Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e yapılan haksızlıkları, incir çekirdeğini doldurmayacak uydurma suçlamalarla açılan soruşturmaları görüyorsunuz. Bu ilk değil, yeni değil, geçmişte de bu tip asılsız iddialarla soruşturmalar açıldığına tanık olduk. Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza, ilçe belediye başkanlarımıza bu tip soruşturmaların açıldığını gördük. Ancak ne olursa olsun ne belediye başkanlarımızın, ne bizlerin, ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu değişimi Türkiye'de de sağlamasına kimse engel olamayacak. Bu mücadeleyi, bu birlikteliği daha da güçlendirerek partimizi yerel seçimde en güçlü şekilde kazanarak ilk Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ve genel seçimlerde bu değişimi Türkiye genelinde de gerçekleştireceğiz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, inançlı, kararlı, enerjisi ve motivasyonu çok yüksek ve daha da ötesi çok cesur bir genel başkan. Onun o enerjisi ve motivasyonu, onun o inancı ve kararlılığı inanın bize de geçiyor ve tüm örgütümüze de geçiyor. Bu birlikteliği yerel seçimlerde büyük bir başarıyla taçlandırarak değişimi de ilk Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerde birlikte sağlayacağız. Eşitliği, özgürlüğü, adaleti ve toplumun tüm kesimlerini kucaklayan ve barıştıran bir yönetimi tüm Türkiye'ye hakim kılacağız.